Herkese merhabalar. Bugün Present Perfect Tense ve Present Perfect Continuous Tense arasında seçim yapmak zorunda kaldığımız zamanlarda nasıl karar vermemiz gerektiren kurallarımızdan biraz gelin bahsedelim. Şimdi normalde bu tense'lerden bahsederken hep yaygın olarak bildiğimiz açıklama şu yönde. Hala geçmişte başlamış olmasına rağmen devam eden olaylar vardır hayatımızda ve bu devam eden olayları vurgulamak için, söylemek için, bu süreci bahsetmek için Present Perfect Tense ya da Present Perfect Continuous Tense'i kullanabiliriz. Hele bir de konuşma anında o olay hala devam ediyorsa Present Perfect Continuous Tense'i seçebiliriz. Bu iki tense'in arasında kaldığımız durumlarda öncelikle şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim diye çok fazla aslında irdelemeye gerek yok. Çünkü her ikisindeki olay geçmişte başlayıp konuşma anında da hala aktivitenin devam ediyor olması, hayatımızda yer alıyor olmasıdır. Fakat her ikisini bir arada kullanmak durumunda kaldığımızda nasıl ayırt edeceğiz? Bakmamız gereken ana nokta nedir? Tense sorularını yaparken bazen test çözme usullerinde ya da bazen boşluk doldurma sorularında ya da sadece konuşurken bile hangisini acaba seçsem daha doğru olur dediğiniz durumlarda bakmanız gereken şey çok basit. Şimdi örneklerimizden ufak ufak açıklamaya başlayalım. I have been teaching English for 15 years cümlesinde have been verb ing yapısından bu cümlenin present perfect continuous tense olduğunu anlıyoruz. Ve 15 yıldır İngilizce öğretmekteyim, öğretme durumu halinde bulunuyorum şeklinde çevirebiliriz. Yani öğretiyorum, öğretmekteyim. Şimdi 15 yıldır öğretiyorum. Bu noktada vurguladığım süreçtir ve bu ongoing action dediğimiz olayın devam ettiğini vurgulamak için kullandığım tense present perfect continuous tense'tir. Peki o zamandan bu zamana elde edilen bir akümüle edilmiş sonuç olmalı. Şimdiye kadar ne kadar yaptın? Şimdiye kadar kaç tane yaptın? Elde ettiğin sonuç nedir diye baktığımızda I have taught more than 50 classes so far. 15 yıldır öğretmekteyim.
Şimdiye kadar 50'den fazla sınıfa öğrettim demek için işte Present Perfect Tense'i hatta hayat deneyimimiz ve akümüle olmuş result olarak kabul etmeliyiz. Bu noktada her ikisi arasında mesela teach kelimesinin verildiğini düşünün. Hala devam etmekte olan olayı çekimlerken 15 yıldır öğretmekteyim. Ne kadar öğrettin şimdiye kadar diye gelecek olan soruya da Perfect tense'le şu kadar öğrettim, bu kadarlık bir hayat deneyimim ve birikimim ve sonucum var diye söyleyebilirsiniz. Bir tane daha örnekle bakalım. Mesela bir arkadaşınız seyahat ediyor olsun, seyahate çıkmış ve biz onun hakkında konuşuyoruz. Diyoruz ki she has been traveling for one week. Bir haftadır seyahat ediyor, seyahat etmekte. Ya da since April, Nisan'dan beri, fark etmez for ya da since. Ne yaptı? Şimdiye kadar nerelere seyahat etti? Elde ettiği sonuç ne? She has traveled to 5 countries up to now, until now. Şimdi buradan bakınız, bu kişinin seyahati bitmediği için hala bir 6., bir 7., bir 8. ülke olacak. Ya da benim öğretmenlik hayatım bitmediği için 51., 52., 53. sınıfım olacak. İşte bu noktada elde ettiğimiz toplam sonuç perfect tense'le aktivitasyonun devam ettiğini vurgulamak için present perfect continuous tense'le cümle kurmanız daha doğru olacaktır. Yani ongoing actions diye tabir edebileceğimiz sürecin devamını vurgulayan noktalarda present perfect continuous tense'in seçimi, o ana kadar elde etmiş olduğunuz sonuçları vurgulamak içinse present perfect tense'i seçmeniz en doğru karar olacaktır.